Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Biraz yani ilk defa sesimi duyuyorsunuz. Daha doğrusu shortslarda da duydunuz. Ama uzun bir videoda sesimi duymuyordunuz. Yani bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu benim ana hesabım değildir. Bunu baştan söyleyeyim size. Burada Hüseyin Baba Pro, bu da benim ana hesabım değildir. Bu zaten abimin telefonu olduğu için yani Latın. Abi böylesine açmış bunu. Bu hesabı gördüğünüz gibi. Ben de şimdi bu hesapta kupa kasacağım.
Yapmayın.
Ve hesabı kupasını bayağı bir arttıracağım ama
Hoş geldiniz. Kesin zengin oldum.
yani şöyle bir şey de var.
İşte burası da turistik koy. O turistlere kandırmış. Turistik koy diye buraya getirmiş. Dünyanın en bela, yani en güzel köyüne hoş geldiniz.
Ama yani şöyle bir şey de <coughs>
Komisyonum arkadaşlar. Turistler geldikleri için hatta pişman olmayacaklar.
ama şöyle bir şeyimiz de var.
Bir şey olmaz değil mi?
Bu kanalda
Ne olabilir ki, görmüyor musun şu köyü? O neymiş la?
yani şu an konudan saptım.
Burada ne oluyor?
Bu kanalda
Bu ne biçim köy? Burası gelişmiş. Gelişmiş mi? Siz buna gelişme mi diyorsunuz?
şöyle bir şey var.
Hiç merak etmeyin, beş dakika sonra yıkılır.
Var. Siz istediğiniz gibi yorum atabilirsiniz.
Çevirsen buna. Neyi? Orada ne oluyor? Dediğim malzemeleri getirdiniz mi? Burada turistleri güzel bir karşılama yapalım.
Yani siz istediğiniz gibi bu kanala yorum atın, video atın.
Alın şu hoş geldin zurnasına. <laughs> Turistlerin kulağı sağır oldu. <laughs> Abartı o kadar da değil la. Bir tane zurna üflediğim kulağımız sağır oldu diyor. Davula vuralım.
Ondan sonra yani böyle şey de yapabiliriz.
Kaçın. Bunları çalacak birisini bul hemen. Turistlere hoş geldin karşılaması yapalım. Aşkı nasıl çalıyorlar?
Mesela Roblox'ta oynayabiliriz.
İşte buldum.
Kapalı mapalı demeyin çünkü V P N'le gidiyoruz.
<laughs> Ula ula bunlar mı buldu? Bak la. <laughs> Zurnacı Creeper bulmuş. <laughs> Şunlara bakın.
<laughs> Yandan da Dudu Murat abi izliyorum, Murat abi izliyorum.
Hadi gelin dükkanıma gelin, hamburger yiyin.
Tak öldü.
Hadi gidelim. Go. Go mu? Lezzetli hamburgerlere hazır olun. Buyurun, afiyet olsun. Siz de alın.
Hatta şu ekrandaki şeyle benim sesimi duyuyorsunuz.
Yöresel bir şeyler istiyorlar. Hamburger bu köyün yöresel yemeğidir. O onlarda da var. Var mı? Yani ben onu anlamadım. Anladım. Bekleyin. Saralım dürümü. O da ne? Nasıl şaşırdılar ama. Çiğ köfte dürüm. Verin hamburgeri. Alın ayranı. Oh, lezzet. Lezzetli tabii. Sen de al. Afiyet olsun. Oyun çiğ köfte dürümleri. Şahane. Afiyet olsun. Tamamdır. Paraları verin. Afiyet olsun. Yenileri geliyor birazdan.
Arkadaşlar şunu öldüreceğiz.
Sana çiğ köfte dürüm ayran benim.
Öl bakalım.
Al, afiyet olsun. Hazırlayalım. Geliyor. Marullar taze taze.
Bu arada böyle sesli videolarla devam ettirebilirim kendimi.
Bu köyü yıkacağız. Yerine benim gökdelenlerimden dikeceğiz. Helal olsun patron, süper plan.
Size soracağım yani, size soracağım.
Yıkım makineleriyle köydeki bütün bu Evleri yıkın. Şehirlere bak.
Ya soracağım derken yani böyle sesimi duyduğunuz videolar devam edeyim mi?
Hiçbirisi güzel değil. Bütün köy benim rezidanslarımda yaşayacak. Patron, insanlar yaşıyor evlerde. Yıkmasak olur mu?
Yoksa
İyilik insanlık için.
yoksa devam mı edeyim yani böyle sessiz?
Öyle insanlar da başına çal. Lazer makinesiyle köydeki evleri yıkacağım.
Sadece oyunun sesi, karakterlerin sesi olarak.
Kimse de bizi durduramaz. Gidelim.
Mesela Call of Duty videosunda bu uygulama yüklü, yüklü değildi.
Şu evle başlayacağım. Tamamdır.
Ama şimdi yüklü.
Dolduralım şöyle.
Diğer videolarımda da yüklü değildi.
Böyle.
Hiçbir uzun videomda bu uygulama yüklü değildi.
Evim yıkılıyor la. Erkek sen gel de bizi durdur.
Ama hani bu tarz şeylerde
Bütün evleri de yıkıyoruz. Şunu yıkalım. Patron bütün bir köye bu gökdelen yetmeyecek.
şey oluyor yani kötü.
Şu kaleyi de yıkalım. İndirelim.
Mesela ben böyle sesim geliyor ya size.
Şuraları da yıkacağım.
Millete cıvık sesim geliyor, geliyor gibi oluyor bazen.
Gidelim. Yardım edin. Mahmut, işimiz gücümüz var. Turistlerle ilgileniyoruz.
Bazen video çekiyorum, atıyorum.
Görmüyor musun? Sorun yok. Sakin ol.
Kanka sesin çok cıvık, kanka sesin çok şey.
Çok önemli diyorum. Laftan anlamıyor. Zibidi soytar seni.
Cıvık derken bu arada yani kötü bir şey değil.
Turistler geldi, görmüyor musun? Rızkıma mani olma. Rızık mı? Rızık tabi. Orada işimizi yapıyoruz. Çiğ köfte dürüm sardım. Çiğ köfte dürüm harika görünüyor. Al bir tane vereyim, afiyet olsun. Oğlum böyle şeyler yapma bak. Yüzümüze ayran patlatayım mı? Çoğu köy, köyün arkası evleri yıkıyorlar. Ne? Evleri mi yıkıyorlar?
Yani ama
Çiğ köfte. Çiğ köftesi evleri yıkıyorlarmış arkada mı?
isme bak, ismim Hüseyin.
Ama o köy yıkılıyor. Gitti evim gitti. Evleri yıkmışlar. Orada birisi var.
iki bin on Strike.
Bütün evleri yıkın. Rezidanslarımı dikin. Köylülerin birisi evleri yıkıyor.
Ya bakıma geldi lan.
Onu durduracağım. Yanlış kişiye bulaştı. İşte bu.
Ölmeyeceğim.
Alalım şunu.
Ya da gel lan.
E şimdi intikamınızı gidip alıyorum.
Hop.
Evim yıkıldı. Şimdi gidip onlarla düzgünce konuşarak anlaşacağım. Sonuçta insanlar konuşa konuşa.
Hop öl bakalım.
O ne lan? Onlar ne lan? İndirin şunu. Pardon, bir şey söyleyecektim de.
İndirin onları.
Bunlarla konuşmam mümkün değil. Sen bana baksana. Köylülerin evlerini geri yapsanıza la. Bunu siz istediniz. Benim işimi bitirecekler yoksa. İndirelim hepsini.
Allah.
Yanlış kişiye bulaştılar.
Bir on beş dakika çıkacağız.
Sen suçların işini bitir. Biz nerede yaşayacağız? Mahmut, siz bu mesafe olayını biraz abarttınız gibi. Hepimiz bu evde nasıl yaşayalım? Evimiz yıkıldı. İyilik yapalım dedi, bütün köyler misafir oldu. Mahmut yatağımın üstüne insene. Bugün burada ben yatacağım. Hepimiz bu evde nasıl sığalım? Aklıma bir fikir geldi. İşte bu çadırlarda yaşayacaksınız. Koyalım.
Bu arada arkadaşlar, arkadaşlarımla akım da yapacağız.
Tamamdır. Çadırı da şöyle koyalım. Süper bir fikir geldi aklıma.
Yani siz zannetmeyin ben sadece böyle video çekeceğim.
Köylere ev yapıp satacağım.
Gördünüz mü hareketi?
Böylece zengin olacağım. Hazırsanız evleri yapmaya başlıyorum. Evleri yapıp köylere satacağım. Süper evler inşa edeceğim.
Link akımlar var ya işte onlardan yaparız. Ondan sonra
Koyalım.
Oluşturalım duvarlarını.
Daha değişik değişik şeyler yaparız.
Daha geniş olacak. Ayarlıyorum şurasını. Ortası da cam olacak.
Ben sana bir tane videoda Agalarla maçtı değil mi o videonun ismi?
Burası tahta olacak. Ayarlayalım.
Agalarla maç videosunda
Kapısı. Koyalım kapısını. Burasını da ayarlıyorum.
yani sesim yoksa I D'mi de vermiştim yani. V S isteyen varsa gelsin.
Yapmaya devam ediyorum. Şuna bakın, polisler ruhsatsız binayı mühürlemeye gelmişler. Benim evlerimin hepsi sağlam.
Bilsin.
Ayarlayalım şurasında. Tamamdır.
Ondan sonra da demesinler abi I D'ni göremedim falan.
Seçiyorum evi şimdi.
Bu arada abi diyorum.
Seçelim.
Diğer YouTuber'lardan açmışım.
Alıyorum bu evi buradan.
I D'ni göremedim falan.
Alan kişiye vereceğim bu evi.
Kabul etmiyorum.
Şimdi diğer evlerden de yapacağım. Yapalım şöyle.
Sırf I D'mi merak edip de o videoya giderseniz siz sadece benimle V S atmak istiyorsunuz yani.
Ayarlayalım. Burası. Burada kapısı olacak. Evi de alalım buradan. Şimdi hazırsanız ev dükkanını yapıyorum.
Videonun en sonuna gidersiniz şey yaparsınız.
Şurayı. Düzeltelim şöyle. Oluşturuyorum. Burası güzel. Tamam. Dükkanın şurasını açacağım. Açalım. Şunu koyacağım. Zeminini oluşturuyorum. Oluşturalım. Dükkanın üstü kapatıyorum.
Ondan sonra yani çoğunlukla video atamıyorum artık.
Düzeltelim. Şunları da dizeceğim.
Kanalın açıklamasını değiştireceğim.
Koyalım böyle. Tamamdır. Takalım. İşte bu. Şuraya tabelayı yazacağım. Çıkalım şuraya. Şuraya yazacağım. Yazalım seyri.
Bu arada neden yani Minecraft çektim biraz?
Tamamdır. Tabelası da oldu. Şuraya yüzde elli indirim yazalım da inansınlar.
Olmadı ki abi, olmuyor yani. Minecraft çekeceğim, ikide bir ölüyorum.
yüzde elli. Dükkanın içini düzenleyeceğim. Şu evleri şuraya koyalım. İşte mutlu bir yuva. Telefonu koyalım. Bunlar belgeler. Evleri buraya dizeceğim.
Hop öl bakalım.
Yapalım rafı.
Hop.
İşte köyler için yaptığım evler burada. Hepsini de kopyaladım. Tamamdır. Şunu şuraya koyalım. Onu buraya. Döndürelim şöyle. Tamamdır. Bu var. Bu. Döndürelim şunu da.
YouTube X Y S mi?
Tamamdır. Şunların fiyatlarının üstüne yazalım şimdi.
Ama çakma.
Yazalım. Bu elli elmas.
Çakma derken de birazcık ölüyor da.
Yazalım. Bu otuz beş. Bunlar yirmi. Bu da yirmi. Bu kırk beş. Tamamdır. İşte ev dükkanımı tamamladım. Bir sürü müşteri gelmeye başladı bile. Bunların hepsine evleri satarsam bir sürü elmasım olacak. Uğraşıp evleri yaptım. Şimdi satacağım. Hoş geldiniz. Girelim. Huzurlu yuvanın doğru adresindesiniz. Neresi orası? Bakayım. Nereye bakıyorsun? Evet. Hangi evi istiyorsunuz bakalım? Bakayım. <laughs> Şu. Demek bu evi istiyorsunuz. Elimdeki en güzel ev. Süpermiş. E, satın alıyorsunuz demek. Evet. elli elmas. İşte burada. Evinizi hemen dikiyorum. İşte yeni eviniz. Koyalım şuraya.
Ama arkadaşlar lütfen yani kanalıma abone olun ya.
Tamamdır. Evin önünü yapalım. Böyle giderse kesin zengin olurum. Ayarlayalım.
Tıklıyorsunuz bitti.
Buyurun burada.
Bu çıktı lan.
Bu da belgeler. Sağ olun. Sıradaki Müşteri. İşte evi sattım.
Tıkladın.
Hoş geldiniz. Hangi evi istiyorsunuz?
Oradan zil tuşunu açtın.
Şunu. Demek bu.
Bitti gitti.
yirmi elmas. Alalım. Buyurun belgeler. Evi dikelim. Koyuyorum şuraya.
<laughs> Ama yani derseniz ben abone olmam, olmayın.
Eviniz hayırlı uğurlu olsun. Şurada. Satışlar süper gidiyor. Ben kale yapmak istiyorum.
Umurumda değil.
kırk beş elmas.
Gibi bir şey yani.
Tamamdır. Anahtarı bu. Gelelim. Koyalım şuraya. Ev satışları süper gidiyor. Üstünde yapalım. Kale orada. Sıradaki müşteri. Size zengin olacağımı söylemiştim. Hoş geldiniz. Ben şu evi satın alacağım. Demek bu ev. Alalım. Yapıyorum evi. Evi şuraya koyacağım. Orası. Getirelim şöyle. Tamamdır. Yaptığım evlerin arasına ağaçlar dikeceğim. Büyütelim. Tamamdır. Şurası da. İşte bu. Evi yıkılan köylülere ev yapıp ev sattım. Adeta yeni bir mahalle yaptım buraya. Evet, bugün köye gelen suçlar köylülerin evlerini yıktılar. Ben de yeni bir ev dik.
Bim bim bim. Kalbim ne benim bim bim.
Köye yerleştirdiğim gizli kameralar sayesinde artık suçlar köye gelemiyorlar.
Bibim. Hüseyin.
Oh. Kim o? Biziz. Oh. Köylüler. Gizli kameralara bağlanacağım. Oh. Diğerlerini de açalım. İşte bu köyün her yerine kameralar yerleştirdim. Hediye paketinin içerisine T N T'leri doldurduk. Havaya uçacağız. Böylece ondan intikamımızı alacağız. Oh. Duyuyor musunuz? Niye geldiniz? Sana hediyemiz var. Hediye mi? Hediyenin içine demek T N T'yi koydunuz. Yanlış kişiye bulaştılar. Hediyeyi duyunca nasıl da çıldırdı. Demek bana tuzak kurarsınız. Tarladaki otların içerisine gizli kamera yerleştirdim. Böylece evimin önünü görebiliyorum. Bugün o kerizden kurtuluyoruz. Geliyor, sessiz olun. Çıkıyorum dışarıya. Bana hediye mi aldınız? Evet. Siz ne insanmışsınız? Hepsi seni çok sevdiğimizden. Demek öyle, çok sağ olun. Açayım mı? Şey, evde aç. Niye şurada açayım işte. Mahmut evde açsın lan. Evde aç. Madem öyle şu içeride açarım, alayım. O şey çok da ağırmış. Ne gerek vardı? Açıyorum o zaman ben şurada. Şurada açayım. Orada aç. Tamamdır. Çok sağ olun. Tabii ki de açmayacağım. Açayım da patlayayım sonra. Birazdan patlama sesini duyacaksınız. Kaçın. Şunlara bakın. Şu daha nereye gittiler? İşi bitecek. Siz öyle sanın. Alalım şunu. Hazırsanız şimdi bu paketin iplerini boyayacağım. Boyayalım şöyle. Tamamdır. İşte bu. Şimdi onlara götüreceğim bu paketi.
Şu an videonun on bir on iki dakika olduğuna inanıyorum, biliyor musunuz ya?
Götürelim. Merhaba. Ne oldu? Bir şey olmamış buna. Sizin hediyeyi daha açmamıştım da ben de size bir hediye getirdim. Hediye mi? Hani nerede? İşte hediye burada.
Kulüp senin için biçilmiş kaftan.
İçinde çok güzel bir şey var. Ne var? Mahmut heyecanlandım bak.
İstersen daha sonra kulüpten çıkıp başka bir kulüp arayabilirsin.
Şimdi gidip sizin bana verdiğiniz hediyeyi açacağım.
Kendi kulübünü de bulabilirsin.
Gidelim. Tamamdır.
Kanka her şeyi öğretmişsin.
Koyalım şunlara. Keriz bize hediye almış. Benden bahsediyorlar.
Hadi şu hediyeyi açalım. Açın. Ama bu paket bizim aldığımız hediyeye ne kadar çok benziyor. Bakayım. Saçmalama baksana, şunun ipi kırdelesi mavi. Evet, bu bizim paket değil.
Bak.
Kesin içine elmas koymuştur.
Pardon bu arada arkadaşlar.
Bundan her türlü kerizlik beklenir.
Duyduysanız pardon.
Bir de iyi niyetli Mahmut, sorma gitsin.
Bir anda Mehmet gelince.
Ben dayanamıyorum, açıyorum, açalım. Oh, o ne lan? Mahmut, bu paket niye yanıp yanıp sönüyor? Şunlara bakın. Oh! Kerizler patladılar. Bir şey oldu mu? Abo, hastanelik olmuşlar. Ne oldu bize? O paket sizin verdiğiniz paketti. Yaralıları hemen hastaneye götürelim. Durun, acele etmeyin, bir tane çay için ondan sonra götürürsünüz.
Bunu nereden açıyoruz?
Alın, afiyet olsun. Soğutmadan için. Onlara bir şey olmaz, siz çayınızı için. Hadi afiyet olsun. Götürsenize bizi. Ne acelem var? Kaç saattir buradasınız, şimdi siz acıkmışsınızdır. Hamburgeri yiyin, ondan sonra götürürsünüz köylüleri. Hamburger çok lezzetli görünüyor. Acele etmeyin, götürürler. Böylece bana bulaşmayacağınızı anlamışsınızdır umarım. Senin işini bitireceğiz. Demek öyle. Biz artık gitsek iyi olacak. Doğru, tarladan yeni havuçları topladım. Şu havuçları yemedin, nereye gidiyorsunuz? Afiyet olsun. En iyisi şunları yiyelim, ondan sonra götürürüz hastaları. Onların acelesi yok. Ben anlamadım ki bu kadar acele edecek ne vardı. Güle güle, görüşürüz. E böylece bana bulaşmayacaklarını anlamışlardır sonunda. En iyisi ben de yatıp uyuyayım. Sabah oldu. Gizli kameraları kontrol edeceğim. Bakalım. Oh. Burada ne oluyor? Keskin nişancı intikamımızı alacak o adamdan. Bu elmaslar senin, onun işini bitir. Kulenin üzerinden onun işini bitireceğim. Bugüne kadar işini bitiremediğim kimse olmadı.
Ya niye gitti ya? Hemen de gitmeyin ya.
Hala akıllanmamışlar. Yanlış kişiye bulaştılar. Bu kadar elması bana verseniz ben zaten size iyi davranırım. Bütün elmasları yukarıda saklıyorum.
Tezgah bu ama ya.
Demek elmaslarınız yukarıda. Hadi onun işini bitir. Hiç merak etmeyin. Kulenin üstüne çıkacaksın. Demek benim işimi bitireceksiniz. Nerede o? Bakalım. Şimdi onun işi bitti. Neredeymiş bakayım? Evi şu tarafta. Alalım nişanı. Orada. İndirelim onu. Abo, ne oluyor la? Şurada ayağa takılıp aşağıya düşmüş. O kadar elmas vermiştik. Hepsi boşaymış. Bu benden de kerizmiş. Ayağı şuradan nasıl takıldı da düştü. Benim işimi bitiremeyeceklerini hala anlamadılar. Yanlış kişiye bulaştınız. Oh, evde yoklar.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Nerede bunlar? Oh.
Yarın.
Şimdi bu tuzak sayesinde onu yakalayacağız.